Arkadaşlar bugün Brawl Stars sevgililer tarafından yapılsaydı nasıl olurdu ona tepki vereceğiz. Evet, geçenlerde Mr. Beast tarafından yapılsaydı nasıl olurdu ona vermiştik. Ve bu sefer de sevgililer tarafından yapılsaydı nasıl olurdu ona tepki vereceğiz. Ama Mr. Beast'te zaten para dağıtıyordu bildiğiniz gibi. Mr. Beast zaten her zamanki yaptığı şeyler. Bu sefer bakalım nasıl olmuş onu merak ediyorum. Novarico'nun videosu bu arada, onu da açlamadan ulaşabilirsiniz. O zaman hızlı bir şekilde başlayalım. Siz de oradan like ve abonenizi atın. Hızlı bir şekilde başladık.
Atmadığını görüyorum ve üzülüyorum. Bu arada 100.000 aboneye çok az kaldık.
Evet, bu arada size de diyor bunu. Size de diyor bunu.
Destek olur musun?
Like atmıyorsunuz arkadaşlar. Vallahi like'lar önemli. Ne diyor bir dakika? Ne diyordu orada? Oğlum göremedim lan. Sevgi. Sevgisel. Ha. Oğlum. Başlıyor. Böyle bir giriş ekranı var. Rico abimiz ve Piper mıydı? Ne oluyor lan? Gene bir her zamanki gibi girişimiz klasik. Colt abimize ne olmuş böyle? Bir dakika, ne diyor? Bir tane sevgililer gününü unutmadın değil mi? Sevgilinden uyarı yazmış. Ve unutmadım mı unuttum mu basacak acaba? Unutmadım. Unutmadım bastı. Evet, oyununa oynayacak sanırsam. Dım dım dım. Normal savaşıyor. Beni mi seçiyorsun yoksa oyunu mu? Vay, seni dedi. Oyunu demedi. Ve internet gitti. Oğlum internet niye gitti? Aa, tekrardan açılıyor oyun. Sevgisel. Ana oğlum oyun oynama yok. Oynama yok. Benimle neden ilgilenmiyorsun? Oyunu yasaklıyorum sana. Oyun yasaklıyor mu? Nasıl yani? Özür dilerim. Özür dilerim diyor. Özür dilerim. O neydi lan öyle 173 tane. Ne var abi orada? Gelen kutusu. Sevgilinin gönlünü almak ister misin? Evet. Abi. Sevgiline hediye gönder. Hediye aldı sanırsam. Böyle çiçekler yolluyor sanırsam. Ve evet, invite attı gruba, kabul etti.
This ain't my first rodeo.
Neden beni takmıyorsun? Neden öyle dedin ki bir tanem diyor. Bir tanem deme bana. Aa, trip geldi. Sana sevgililer günü hediyesi gönderdim, gelmedi mi? Nasıl yani? Geldi ama almayacağım. He, bir dakika, ne demiş? Geldi mi? He tamam. Almayacağım demiş. Neden böyle yapıyorsun ama? Çünkü benimle ilgilenmiyorsun. Sinirli emojisi attı ve gruptan ayrıldı. Bu nasıl bir şey olay oğlum ya? Yeni mi var? Tıp tıp. Bakalım sevgilini ihanet edecek misin? Test et. Oğlum. Kimi seçiyorsun? Sevgilinin parayı mı demiş? Altın. Altını seç. Boş ver. Altın. Oğlum altını seçsene. Elmas. Bak bu sefer de elmas. Heh 30. Oğlum bak ama olmaz. Ama olmaz. Siz neyi seçerdiniz bu arada? Oha, 400 elmas. Net 400 elmas bu arada. %100 400 elmas arkadaşlar. Düşünmem bile. Vallahi düşünmedi bu da. Derken bir elmas. Bir daha davet attı gruba. Bunu yaptığına inanamıyorum. Neyi?
Seni test ettim ve 400 elması seçtin. Bir tanem ne olacak sanki? Oğlum. Evet, 400 elmas değersiz değil. Her şeye trip atıyorsun. Eğer benim gönlümü almazsan oyun... Bir dakika. Oynama butonu mu? Oynama butonu gelmeyecek. Aman aman aman. Sevdiğinin kanıtlamam. Oğlum çok hızlı geçiyor. Okuyamıyorum. Sevdiğinin kanıtlama bir şeyler dedi. Kanıtlaması gerekiyormuş. Peki nasıl? Verdiğim oyun modlarını geçmen gerekecek. Zaten seviyorum, gönder gelsin. Ne modu peki bu tam olarak abi? Testo Taylan müziği. Olmazsa olmazımız zaten klasik. Bir oraya bir buraya git gel yapıyor sanırsam. Öldürmeye mi çalışıyor da? Aa bu arada ben elması seçerdim ya. O 400 elması almadan gitmezdim. Başardı. Affettim seni demiş. Şükür be. Hele bir şükür harbiden. Bu arada Nova ismi erkek değil mi? Neden bunu kullanıyorsun? Nasıl yani? Bir dakika lan. Oğlum kız değil mi? Erkeğim zaten, ne olmuş ki? Lan ben de erkeğim. Uy. Oğlum erkek çıktı lan. Arkadaşlıktan çıkar. Ana. Ne diyor? Oyundan sevgili olmanın hazin sonu. Harbiden öyle. Arkadaşlar siz videoyu nasıl buldunuz? Birazcık garipti ama sonu ele beni patlattı bu arada. Harbiden öyle. O zaman hızlı bir şekilde Brawl Stars'a bir geçelim arkadaşlar. Orada bakalım neler gelmiş. Evet, hızlı bir şekilde Brawl Stars'ımıza girdik arkadaşlar ve ben çift hesaplaşma bir girelim değil mi? Ya da dur lan, tekli oğlum. Tekli bir yardıralım. Birazcık kupa kasmamız lazım abi. Ben bu kupayı artık bir yükselteyim. 8700 kupam var ve bayağı düşük bence. Birazcık yükseltmemiz lazım arkadaşlar abiden ve kötü oynuyorum da açıkçası. Birazcık professional bir player olarak oynamam lazım değil mi? Bence de bu oynamamız lazım. Hadi bakalım şimdi şunları bir öldürelim abim, tamamdır. Elmaslarımızı tabi toplamazsa olmaz. Şimdi adamı göstereyim. Oğlum bir dakika lan, buraya ne düşüyor? Oğlum ne oluyor? Kendi kendine sıkıyor oyun. Allah Allah, bana girdi herhalde. Aa buraya şey düştü. Robotik düştü. Robot. Oo bir dakika hocam. Selamünaleyküm. Merhaba. Sen bana gelme öyle ama. Sen bana gelmezsin değil mi? He, bana gelme de ben şuradan beleşten cukkaya atarım elmaslarımı. O robotu kovalarken yani hasar yerse ben de ona dalarım bu arada. Amber gel buraya. Amber ölmen lazım dostum benim yani. Biliyorsun değil mi bunu? Ya şuradan robotu da öldürdüm. Oo bir dakika. Hocam sakin ol. Hocam bak elleri kaldır, teslim ol. Teslim ol, atma onları. Oo bir dakika, ben öleceğim. Ben öleceğim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Çok sıkıntı. Adam ulti bastı. Oha. Ölüyordum lan az kalsın. Vallahi tutsa ölürdüm. Bir dakika şimdi şuradan. Ana adam zehri öldü lan gidip. Vallahi yazık. Ve bu arada oyun bug'a girdi arkadaşlar. Yani tuttuğum yere gitmiyor bazen. Anlamıyorum ya niye öyle olduğunu ya. 12 tane yük daha topladım ben. Vallahi 12 tane yük toplamışız ve buradan şimdi Baz abimizi de bir alabilirsem güzel olacaktır. Bir dakika şimdi. Ya da ultiyi basmışken bu tarafa doğru gidelim ya. Değil mi? Hızlı hızlı zaten. Hop buralardan geçerek ve şu elemancı bir alırız gibi geliyor. Şimdi Baz kaldı. Çocuk adam Baz gel buraya. Oğlum senin 5 yükün var mesela. Sen bana nasıl dalabileceksin? Sen bana nasıl dalabileceksin dostum benim? Sana şimdi şuradan şöyle bir çaktım mı? Bir daha vurursam ve öldü yani. Bu kadar basit abi. Arkadaşlar bu arada bugün kandil de kandile çekiyorum. Bu videoyu siz bir gün sonra izliyorsunuz. Kandiliniz mübarek olsun o yüzden. Bir söylemek istedim. Çünkü zaten videodayız Ve bir gün önce olduğundan dolayı. O yüzden bir söyleyeyim dedim de. Oğlum sen ne sıkıp duruyorsun orada? Valla burada nasıl geçiyor arkadaşlar hayatınız ya? İnşallah güzeldir. Oğlum bak bak bak. Oo bir dakika bir daha. Oğlum ölürüm lan ben. Vallahi ölüyorum, git lan oğlum git lan. Vallahi öldürdü. Bu arada ben Shade karakterini aşırı sevdim arkadaşlar. Baya hoşuma gitti ya bu karakter. He, gel buraya Brawler. Gel buraya. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Siz biliyor musunuz? Eskiden karakterlerin ismi Brawler diye mi geçiyordu? Yani karakter değil de Brawler mı? Brawler'lar diye mi geçiyordu? Bilmiyorum ya onu. Allah öyle bir duydum gibi. Oğlum gel lan seni bir alayım dostum benim şuradan da bir dakika. O robotik. Ben öldürme. Abi gel böyle. Abi saygılar abi. Vurma. Shade abimiz de buradaymış. Şöyle bir Shade abimize aslında şuradan şöyle bir vurursak. Oo bir dakika. Ben oraya gidersem ölürüm bu arada. Oğlum bu robot niye beni takip ediyor? Uyuz oldum ya. Allah Allah. Dur bari başka adama çekeyim arkadaşlar da dur bakayım. Şunu şuradan bir öldürürüm ve bir hop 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 saygılar abi. Abi saygılar, gelmeyin öyle üstüme üstüme. Üstüme gelme, öleceğim. Öldüm. Oğlum Maple'ın karakter var ya, Maple'ın hani skill arkadaşlar, yeteneği yani. Abi adamın böyle şey gidiyor. Falso gidiyor abi ya. Vallahi ona bir tık uyuz oluyorum. Hadi bakalım tekrardan başladık ve aha şurada AFK var. Ben bunu alırım ki. Aa şey etmiş lan. Oğlum hop ne geldin lan? Niye geldin? Ben ne güzel seni alacaktım. Sen şimdi nane yemedim dostum benim, gel buraya. Gel buraya çocuk adam. Gel buraya çocuk adam. Gel oğlum. Vallahi bak hırlarım he. Hırlarım. Gel. Sana buradan vururum ki ben. Sana buradan vururum yani ama sen de bana vurursun gerçi. Aynı karakter olduğumuzu unuttuk bir anda. Birazcık dikkatli oynamam lazım abi. Bu oyunu kesinlikle bilmem lazım ki kupa kasalım artık. Ben sıkıldım. Ben sıkıldım abi. Ben şunu da bir şöyle şuradan vursam dümenden. Uy, iyi vurdum lan yalnız ona. Bu kalemun gel buraya çocuk adam. Kaçma. Ultiyi bassam peki. Ultiyi bastım arkadaşlar. Bunu bence alırım gibi geliyor. Ve aldım evet. Aa şuradan şunu da alayım lan gider ayak. Gel gel bili bili bili. Gel oğlum. Gel seni de alayım gel. Gel. Herkesi alacağım valla. Önüme gelen herkesi öldürmeye çalışacağım arkadaşlar. Ve şurada da birini gördüm. Gel buraya. Gel buraya çocuk adam. Gel. O, ne? Nasıl? Bir dakika. Hop hop hocam saygılar. Saygılar abi. Ben gel yani oraya değil mi? Allah gelirse bir tık daha yiyeceğim gibi. Şimdi ama bitti işin. Şimdi ama bitti işin dostum benim gel. Ama bak sen öyle kalkan basarsan ayıp oluyor yani. Kalkan niye basıyorsun? Böyle şimdi ulti attı adam. Döndüm ben. Ben çözün. Çöz beni. Heh tamam. Ve diğeri de ortada sanırsam. Aa robot da alıyor lan. Oğlum onun yükü ne ara yedi oldu. Oha bir dakika şu robotu öldürür müyüm? Öldürür müyüm geliyor bu robotu. Ben bunu bir öldürelim abi benden. Hop bir tane daha vurursam. Hadi oğlum. Tamamdır elmaslarım. Hop hop bu eleman maymunu. Maymun. Maymun. Oo bir dakika. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım derken gerçek beni öldürdü abi. Yavaştan bir videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videomuza keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız bir like atarak ve abone olarak bana destek sağlayabilirsiniz. Size çok fazla ihtiyacımız var. Ve o zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.